Evet arkadaşlar, yeniden bir video karşınızdayım. Bugün bir amacımız var. Buradaki on beş savaş kazan savaş topu görevini tamamen bitirip efsanevi kutulara doyacağız. Yes. O efsanevi kutudan harika bir şey çıkabilir. Bu yüzden ne yapıyoruz? Hemen başlıyoruz. Karşıya iyi kişiler geldi. Adam karşı iyi geldi. Adam adam belli almış. Güm güm. Güm. Lan nasıl var? Aha. Frank. Egemen gol attı lan. Egemen Kaan. Arkadaşlar Egemen Egemen Kaan çıkıyormuş. Lan. Bizim bir ayı, ayı gibi yartırıyor. Hop. İlk, ilkini kazandık. Şimdi iki kere daha kazanmamız gerek. Şurada dur. Allah. Selamun aleyküm. Topu bana verdiğin için teşekkürler abi. Ya hayır ya hayır ya. Arkadaşlar kaybedersek aşırı üzülürüm.
Lan. Hadi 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 arkadaşlar. Hadi. Oh, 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 oh. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar. Lan. Hayır. Lan ben tuttum onu. Ya ben sizin. Şurada sahte imparator. Lan. Lan niye ilerlemiyor, niye? Arkadaşlar acaba ben lanetli miyim? Girdiğim her oyunda birisi birisi troll trole oynuyor. Hayır niye? Hayır niye trolle oynuyorsunuz? Adamlar trolle oynuyor. Lan vur vur. İşte bu. üç iki bir. Uzatmalar. Üh, üh. Yo lan. Ultim gitmiştir. Aa gitmemiş. Lan. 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 Neyse arkadaşlar sinirlenmek yok. Bu, bu, bu bir oyun. Bu bir oyun. Hadi iki oyun daha ya. İki oyun ya. İki oyun. Arkadaşlar düşünsenize efsane Redis hediyesinden ultra efsane ultra efsanevi olan ee, neydi onun ismi? Kaze çıkıyormuş. Lan. Hiç ha hareket ettiler. Lan. Uh. Lan. Aa vur lan El Primo.
Burasından niye pek korkmadı? Lan ya. Lan benim, ee, min, bizim Milan iyi, iyi oynuyor. Hayır lan, attık mı? İşte bu Ettoz gol attı, maç bitti. Güzel. Bir oyun. Hadi. Hadi. Bir oyun daha kazanırsak efsanevi star hediyesi bizim. Hadi. Uh. Azek var. Biri gölge halime ne gölgişko. Gölgişko alimişko. Öldürürüm seni, ben de öldüm. Hadi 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 hadi. Etozla. Nasıl oluyor? Nasıl alıyor? Nasıl oluyor? Pum, pum, pum. Şöyle. Şuraya geldim ben. Kimse yok. Selamun aleyküm. Lan. Lan. En azından bedava kaleye dönüyorum. Lan lan lan. Gol yiyeceğiz. Vur. Lan. Lan. Arkadaşlar. Şuradan ışınlanacağız. Çok acayip. Hop. Hop. Yürü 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 yürü. Vur. Lan. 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 Öleceğim. Çıldıracağım arkadaşlar. Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Aa, Eza King gol attı. Aferin Eza King. Hı. Güzel güzel. Güzel güzel güzel. Ulan buldum seni. Vur lan. Of, işte bu. İşte bu. Arkadaşlar. Bakın efsanevi.
En büyük an. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya Allah. beş yüz kredi. Puh. Hop hop. Hop kredi. Hop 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 hop. Bu ne? Elmas. Güzel severiz. Yani mega görev. Uy. Neymiş? Beş. Dur bakalım başka neler. Beş bin sefer iki. Tamam. Kolaymış bu. Bağlı. Nasıl? Kime gelecek? Ha zigi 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 zigi. Zıkı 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 zıkı. Arkadaşlar söyleyeyim bu. Ben zigi de çıkardım. Hop. Acaba bununla mı oynasak? Hatta evet bunu da oynayalım. Hop hangi modda oynayalım? Bacıma. Bakayım şuradan. Ya gitmez burada. Ah, yani şu motoru yürüyoruz. Bura güzel ama. Oh. Ya Allah. Hop baba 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 arkadaşlar. Bak. Hmm. Bakalım bu görevi de bitirebilir miyiz? Solo bundulu. Arkadaşlar bu aşırı güçlü. Hmm, hmm, hmm. Şu ultiyi bir kere doldurdun mu hiç kimse sen o ultiyi bir kere attın mı hiç kimse seni durduramıyor. Hay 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 hay. Pum, pum. Ama bunun da işte mermiyle tutturmak çok zor. İşte bunu bir yere sabitleyeceksin de. Düşmanı bir yere sabitleyeceksin ama nasıl sabitleyeceksin? Hmm. Ya Allah. Aha aha aha.
Güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Bay bay.